Arkadaşlar, size eski bir dosttan haber getirdim. Hepiniz tanıyorsunuz onu. Bir zamanlar değerliydi. Şimdi ise kimse yüzüne bakmıyor. O vefalıydı, herkesin yanındaydı. Şimdi kimse onun yanında değil. Hatta düşenin dostu olmaz derler ya, düştüğü zaman artık yerden kaldırmıyorlar bile. Evet, hepiniz onu çok iyi tanıyorsunuz. O eski dostla şöyle bir tekrar tanıştıralım sizi. Eski dostumuz 1 lira. Hatırlayın, bundan tam 20 sene önce paradan 6-0 atan bir kanun çıkartmıştık. Elimde ben bu parayla okul okul, sokak sokak gezip vatandaşlarımıza yeni liramızı tanıtmıştım. Televizyonlarda görürüz ya, bir yaşlanır, haber yaparlar, arkadaşları, dostları vefasız çıktılar derler. İşte biz vefasız çıkmadık. Bakın yanındayız, işte elimizde. Neden biliyor musunuz? Zamanında 1 lirayla neler yapılabileceğini hep beraber gördük, yaşadık. Çünkü bu parayla neler alınabildiğini gayet iyi biliyoruz arkadaşlar. Çok şükür biz paramızın kıymeti olsun diye çok çalıştık. Ülkemiz için bir hedefimiz vardı. Vatandaşlarımız için, milletimiz için hayalimiz vardı. O hedefi, o hayali gerçekleştirmek için çok çalıştık. Fert fert, birey birey zenginleştik. 2002'den 2013'e kadar milli gelirimiz tam 3,5 kat arttı arkadaşlar. 3,5 kat. Her birimiz en az 3 kat zenginleştik. Ülkemizde mutlak yoksulluk diye bir şey kalmadı. Sıfırladık. Tüm dünyanın cazibe merkezi olduk. Hatırlayın o günkü dünya manşetlerini. Parlayan yıldız Türkiye, ilham kaynağı Türkiye, model ülke Türkiye. Bunları bu ülke yaşadı. Ve bu ülkeye bu onuru yaşatan ekonomi ekibinin başındaki insan olarak bundan her zaman onur duydum. Hayatımın sonuna kadar da onur duymaya devam edeceğim. Paradan 6-0 atmaya karar verdiğimiz tarihte arkadaşlar 1 liraya neler alınıyordu şimdi size söyleyeceğim. Şöyle birkaç görselimiz var o tarihte, onlara bir bakalım. İşte burada bizim o okullarda yaptığımız tanıtım programları var. Tahtalarda çocukların 6-0'ı nasıl atıldığı ile ilgili yaptığı egzersizler var. Çok uğraştık, çok çalıştık ama şu fotoğrafın bir de sol alt köşesinde bazı fiyatlar var. Uzaktan belki okumakta güçlük çekiyorsunuz ama 2004 yılında değerli arkadaşlar bu parayla, yani 1 lirayla 8 adet yumurta alabiliyordunuz. Şimdi bir yumurta alamıyorsunuz. 1 liraya yarım litre süt alabiliyordunuz. Şimdi en az 20 lira vermek zorunda kalıyorsunuz. 1 kilo elma 1 liraydı. Bir paket makarna 1 liraydı. 750 gram yoğurt 1 liraydı. Arkadaşlar öyle bir paraydı ki bu 1 lira. İki tanesini yan yana getirdiğinizde 1 litreden fazla benzin alabiliyordunuz. 3 tanesini yan yana getirdiğinizde 1 kilo tavuk alabiliyordunuz. Şimdi bunlardan 100 tane bir deste yapın ki tedavülden resmen kalkmış değil. Bulunmuyor, kimse yüzüne bakmıyor ama resmen tedavülde bu para. Şimdi bunlardan 100 tanesiyle yani bir deste yapın, 1 kilo tavuk bile alamıyorsunuz. Bakın yine o tarihlerden bir başka resim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama o tavuk döner var ya, onun üzerinde bir fiyat yazıyor.
Bakın o senelerde bunlardan 2,5 tanesiyle insanlar karın doyurabiliyordu. Tavuk dönerin fiyatı 2,5 lira. Şimdi markete 1 lirayla girseniz bir ciklet alamadan çıkıyorsunuz. Sokakta bir ihtiyaç sahibine al sana 1 lira deseniz benimle dalga mı geçiyorsunuz der. Ekonomimizi, paramızı getirdikleri yer bu arkadaşlar. Gerçekten çok üzülüyoruz. Akıl dışı, bilim dışı uygulamalarla, hukuk tanımazlıklarıyla memleketi getirdikleri yer bu. Ağızlarından çıkan her cümleyi tekrar eden, kukla oynatır gibi oynattıkları atanmışlarla ülkemizin parasını getirdikleri yer bu. Koskoca Türkiye Erdoğan'ın kukla tiyatrosuna dönmüş durumda ya. Artık sadece bakanlar bürokrasi değil, üzülerek söylüyorum. Bu ülkenin bir kısım yargısı, bu ülkenin bağımsız çalışması gereken pek çok kurumu artık sadece ve sadece kukla tiyatrosunun elemanları haline gelmiş durumda. 20 yıl sonra dolar olmuş 31 lira. 20 yıl sonra mazot olmuş 45 lira. Enflasyon, gerçek enflasyon, halkın enflasyonu. Emeklinin, asgari ücretlinin yaşadığı enflasyon %100'ün üzerine çıkmış durumda. 20 yıl sonra artık bu 1 lira ortalarda yok. Çünkü bunu basmanın sadece ve sadece baskı maliyeti artık değerinin çok çok üzerinde. Onun için basılmıyor, onun için tedavülde yok. Makarna alamazsanız, yumurta alamazsanız, ekmek alamazsanız ben buradan Ankara'dan sizlere unuttuğumuz eski dostumuzu, 1 liramızı bu yüzden hatırlatmak istiyorum. Neler yapılabildiğini sizlere, ekranları başındaki vatandaşlarımıza hatırlatmak, 1 liramıza unutulmadığını göstermek istedim. Değil 1 liranın, kuruşlarımızın dahi değerli olduğu o günleri hatırlatmak istedim. Hatırlayın, o günlerde Merkez Bankası kuruşlarla ilgili kamu spotu yapıyor. Kuruşun değerini bilin diye. Kuruş yere düştüğünde onu yerden alın çünkü artık kıymetli bir şey bu kuruş diye. Paramızın o kadar değerli olduğu günleri hatırlamak durumundayız arkadaşlar. Çünkü aradan vakit geçince unutuluyor. Hep böyle de zannediliyor. Hatırlayacağız ki bu hükümetin ülkeyi ne hale getirdiğini anlayalım. Hatırlatacağız ki gençler bu ülkenin iyi yönetildiğinde nasıl bir başarıdan diğer başarıya koşabildiğini bilsinler. Hatırlatacağız ki gençler bu ülkeden asla ama asla umutlarını kesmesinler. Hatırlatacağız ki bu seçimde vatandaşlarımız hükümete şöyle bir sarı kartı göstersinler. Değerli arkadaşlar, bir devlet ne için var? Bir devletin en temel varlık sebebine güvenliği sağlamak değil mi? Her birimizin güvenliğini sağlamak devletin asli görevi değil mi? Güvenlik içinde yaşamak bir vatandaşlık hakkı değil mi? Ama bu iktidar kendisine emanet edilen her hakka ihanet ediyor. İktidara güvenliğimizi emanet ettik, sokakları çatışma alanına çevirdiler. Barınmayı emanet ettik, ev fiyatları, kiralar uçtu gitti. Herkesi mahkemelik ettiler. Kiracılarla ev sahiplerini birbirleriyle hasım hale getirdiler. Ekonomiyi bari düzelt, çocuklar aç kalıyor dedik. Bütün formülünü anlattık, nasıl yapacaklarını söyledik, ilan ettik. Kitaplar yazdık, kitaplar, ansiklopediler yazdık. Dedik ki, beceremiyorsanız çözüm burada dedik. Bilmiyorsanız açın öğrenin dedik.
Ama almayınca olmuyor, olmuyor. İlkokul öğrencileri bile öğün atlamayı öğrendiler bu ülkede. Uzun lafın kısası, bu iktidar en temel görevini, vatandaş için var olma görevini yerine getirmiyor bugün. İktidar devlet vatandaş akdini gereğince yerine getirmiyor. Bu sosyal sözleşmeye, bu akde uymuyor. Medyanın üzerindeki baskı hiçbir zaman olmadığı kadar fazla bu dönemde. Ana haberlerde televizyon kanalları her şeyi anlatamıyorlar. Birçok kanalda pek çok siyasi partinin adını anmak yasak, adı bile geçmiyor. Allah aşkına partimizin 4. yılı, Türkiye'nin dört bir köşesinde teşkilatlanmış bir siyasi parti, devletin resmi kanalında 4 yıldır adı anılmaz mı ya? Böyle bir şey var mı? Bu adalet mi? Ben devletin gücünü elime geçiririm, ondan sonra diğer partilere yaşama hakkı vermem. Böyle bir şey yok. Demokrasilerde, hukuk devletlerinde böyle bir şey yok. Evet, son seçimi kazandı ama arkadaşlar helalinden kazanmadı. Hep söylüyorum. Adaletsizlikle, hukuksuzlukla, fırsat eşitliğinin olmadığı bir ortam yaratarak kazandı. Bu seçime de öyle gidiyor. Elindeki gücünü diğer bütün yarışan siyasi partileri sindirmek ve onlara hayat alanı tanımamak için kullanıyor. Ama hepsi düzelecek inşallah. Endişeye mahal yok. Endişeye mahal yok çünkü DEVA var, DEVA Partisi var. Hiç korkmayın. Çünkü biz varız arkadaşlar. Bakın bu salonda alnı açık, gözü pek, yüreği sağlam insanlar var. Korkusuz insanlar var. Tehditle ya da teşvikle boyun eğdiremeyeceği insanlardan oluşuyor bu salon. DEVA teşkilatlarının tamamı böyle. İnşallah biz bunun için korkmuyoruz. Bunun için korkmadan bu yola çıktık. Bunun için biz buradayız dedik. Gençlere umut olmak için, emeklere deva olmak için yola çıktık. Ve inşallah başaracağız. Hep beraber başaracağız. Değerli arkadaşlar, evet, güvenlikle ilgili sorunlar var ama bakın bunca karmaşanın içerisinde bazı gazetecilere de bu iktidar iyilik de yaptı. Nasıl bir iyilik mi onu söyleyeyim. Haberi artık gazetecilerin ayağına getiriyorlar. Nasıl? Ana haberler haber bulmakta hiç zorlanmıyor. Ofisleri nerede olursa olsun, nerede çalışıyor olurlarsa olsunlar, şöyle fotoğraf kameralarını pencereden dışarı çıkarttıklarında hemen haber orada. Kamerayı sokağa çevirin, bakın bir ötekine birileri silah doğrultmuş. Kamerayı şöyle bir trafiğe çevirin, hemen birisi ötekiyle kapışmak üzerine bağırışıyor. Kamerayı bir dükkana çevirin, biri ötekinden haraç kesiyor. Her tarafta bir manşet, her tarafta bir haber. Bakın geçtiğimiz günlerde değerli arkadaşlar, İstanbul Kağıthane'de bir tekel bayisinde el bombası atıldı. Şehrin ortasına Kağıthane, şehrin tam göbeği, İstanbul'un göbeği. Öyle kırsal falan değil. Tekrar ediyorum, İstanbul'un göbeğinde bir tekel bayisine el bombası atılıyor. Bu kadar da kalmıyor. Tekel bayinden birisi koşuyor, çıkıyor. Elinde silahla bombayı atanın peşinden koşmaya başlıyor. Bu ne ya? Gerçekten inanılır gibi değil. Şehrin ortasında el bombası, tabancayı eline alıp koşanlar, uzun namlulu tüfekle birbirlerine ateş edenler, büyük plazalardan küçük dükkanlara, taşradan şehirlere, küçük bir yol verme kavgasından alacak verecek tartışmalarına, kiracı ev sahibi arasındaki vakalara her gün, her saat Memlekette artık bir şiddet vakası yaşanıyor. Seçim çalışmalarından tutun ki İstanbul'da oldu biliyorsunuz seçim çalışması sırasında. Ya uzun tüfekli silahlarla birbirlerine insanlar, şehrin meydanı bu ya. Ve ne oldu? Bir hanımefendi yaralandı. Hala şu anda hastanede. Belediyelerin içine kadar bir belediye başkanının özel kalem müdürü vuruldu. Buralara kadar sirayet etmiş bir şiddet kültüründen bahsediyoruz arkadaşlar. Ve hiç kimse ders almıyor. Hükümet ders almıyor. Tedbir namına da yeteri kadar güçlü adımları göremiyoruz. Evet, yeni İçişleri Bakanı'nın göreve başlamasıyla beraber yakalananlar, suçüstü yapılanlarla ilgili sayılarda artış var. Ama aynı miktardaki artış da bu sokaktaki şiddet olaylarında var. Çünkü arkadaşlar şiddetten beslenenler var bu ülkede. Öfkeden beslenenler var. Nefretten beslenenler var. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp da öfke bir hitabet sanatıdır dedikten sonra bu ülkede öfke, şiddet bitmez. Çünkü bu iklimi ellerindeki propaganda makinasıyla bu ülkenin kılcal damarlarına kadar pompalayan bu iktidarın kendisi. Çünkü düşman arıyor, düşman. Düşmanlıktan besleniyor. Her zaman bir düşmana ihtiyacı var. Bu düşman bazen içeride, bazen dışarıda. İcraat üretemeyince, başarı üretemeyince, sonuç üretemeyince düşmanlık üzerinden, nefret üzerinden siyaset yapan bir maalesef ülke haline getirdiler Türkiye'yi. Siyasi iradenin en tepesindekiler tarafından kol kanat gerilen çeteler var bu ülkede. Mafya liderleriyle poz vermekten gurur duyan iktidar ortakları var bu ülkede. Esnafı tehdit eden, işletmelere çöken ve birileri tarafından korunan, kollanan takım elbiseyle dolaşan insanlar var bu ülkede. Hepsini görüyoruz, hepsini biliyoruz. Ve bu düzelmeden, siyasi iradenin tepelerinden aşağıya kadar inen bu kirli ilişkiler ağı çözülmeden ülkemizde yaygınlaşan şiddet hadiselerinin bitmesi mümkün değil arkadaşlar. Onun için siyasete çok iş düşüyor. Onun için bizlere çok iş düşüyor. Bakın burada şunun da altını çok net çizmek istiyorum. Şiddet kültürünü besleyen, büyüten sadece iktidar değil arkadaşlar. Daha iktidar olmadan iktidarın yanlışlarına düşen, daha cin olmadan çarpmaya çalışan pek çok siyasi parti var bu ülkede muhalefet tarafında da. İnanın al birini vur ötekine ya. Bazen izliyorum, bakıyorum da Allah korusun diyorum ya. Şu muhalefetteki partilerin bazıları var ki kazayla şöyle ya da böyle iktidarın bir parçası olsalar, inanın şu andakinden farkı olmaz bu ülkenin. Öyle şeyler oluyor ki izlerken, dinlerken ben hicap duyuyorum. Siyasi parti toplantılarında olan olayları duyduğumda utanıyorum. Ya henüz siz iktidar değilsiniz, iktidar ortağı falan da değilsiniz. Neyi paylaşamıyorsunuz ya? Kavgalar, dövüşler, şunlar bunlar. Sözüm ona ülkenin yarınlarına siyaset vaat ediyorlarmış. Sözüm ona bu iktidarın alternatifi olacaklarmış. Arkadaşlar işte biz önce siyaseti bu kirli şiddet kültüründen arındırmak zorundayız.
Mesele şiddetse, mesele nefretse, mesele nefret suçuysa kapkalın bir kırmızı çizgiyi çekmek zorundayız. Şiddetle, nefret suçuyla gereği gibi mücadele etmeyen bir siyasi partinin bu ülkeyi yönetme iddiası olamaz. Bu ülkeye bir hayrı dokunmaz. Biz kavgacı, ötekileştiren, nefret tohumları ekmek dışında bir şey bilmeyen, çözüm üretmeyen muhalefetin de tam karşısındayız. İşte o yüzden arkadaşlar mecliste, sokakta, siyasi parti toplantılarında, çarşıda, pazarda şiddetin, ayrımcılığın, öfkenin tamamını yok etmek üzere biz yola çıkmış durumdayız. Önce yerel seçimlerde bu şiddet kültürünün beslendiği her türlü kanalı şöyle bir elimizle kapatacağız. Sonra da inşallah genel seçimlerde siyaseti öfke, şiddet, bağırma, hakaret etmeyi gibi görenlerin etkisinden, kontrolünden siyaseti inşallah kurtaracağız. Sokaklarımız güvenli olacak, güvenli. Hayatlarımız güvenli olacak. İnanın bu tamamen bir siyasi irade meselesi arkadaşlar. Siyasi irade. Dünyada pek çok örneği var. Kötü örnekleri de var, çok iyi örnekleri de var. Ülkenin başındaki arkadaş ben bu memlekette şiddet istemiyorum diye sağlam bir irade ortaya koyduğunda bu işler bitiyor. Suç işleyene hakkıyla bir yaptırım uyguladığınızda bu işler çözülüyor. Ama şiddeti uygulayan, suç işleyen, ya nasıl olsa ben yakalansam da, gözaltına alınsam da benim abiler var, babalar var, sırtımı dayadıklarım var. Onlar beni nasıl olsa kurtarırlar diye bir güven içerisinde eğer suç işliyorlarsa bu ülkede suç bitmez, şiddet bitmez arkadaşlar. Ve inanın çoğu böyle, çoğu böyle. Hangi vakaya baksanız arkasında mutlaka bunların destekçileri var. Bunların oğlum merak etme, devam et, ben arkandayım, bir şey olmaz. Başına bir iş gelirse ben seni kurtarırım diyenler var. İşte o çetelerle, mafyalarla poz verenler var. Onun için bu cesareti buluyorlar. İnşallah hepsini alaşağı edeceğiz, hepsini. Değerli arkadaşlarım, daha önce de söyledim. Şantajla, tehditle bu ülkeyi yönetmeye alışmış bir cumhurbaşkanı var şu anda. Şu anda Cumhurbaşkanı yerel seçimler çalışmalarına başladı ve il il dolaşıyor. Yanlış anlamayın. Bizim yaptığımız gibi halkın sorunlarını dinlemek için öyle pazar yerlerine girmiyor. Pazar yerlerinde bir görüntü gördünüz mü bugüne kadar? Cumhurbaşkanı yıllardır bir pazar yerine girmiş mi, girebilmiş mi? O emeklerin isyanını dinlemeye, duymaya psikolojisi hazır mı? Kendi kanallarından yayınlattığı o pembe tablo başka, Türkiye'nin gerçek tablosu başka. Bir esnafın kapısını çalıp da rastgele derdini dinlemiş mi? Emeklilerin oturduğu bir kahvehaneye girip de ya dostlar derdiniz nedir demiş mi? İşte biz bunu yapıyoruz. Biz bunu yaptığımız için ülkenin gerçek halini biliyoruz. Biz gittiğimiz her yerde vatandaşlarımızla kaynaştığımız, bütünleştiğimiz için gerçek Türkiye tablosunu okuyoruz. Ama Cumhurbaşkanı'nın böyle bir şeyi yok. Geliyor özel uçakla, özel helikopterle iniyor. Koruma konvoylarının duvarlarının arasından sahneye çıkıyor. Veriyor, veriştiriyor, tehdit ediyor, şantajlarını yapıyor. Ondan sonra helikopterle hop uçuyor, başka yere gidiyor. Yaptığı bu.
Yaptığı, yapacağı hizmetleri anlatmak için de pek dolaşmıyor. Dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bakın depremin birinci yılını doldurduk. Ne dedi? Bir yılda dedi 319 bin konut yapacağım dedi. Söz verdi. Ne zaman söz verdi? Genel seçimlerden sadece 1,5 ay önce söz verdi. Evet, konut ihtiyacı çok fazla ama 319 bin konutu dedi biz bir yılda tamamlayıp teslim edeceğiz dedi. Bir yıl doldu. Kahramanmaraş'ta teslim edilen konut sayısı söz verilenin onda biri değil. TOKİ Başkanı'nın kendi ilan ettiği işte anahtar teslimini hazır hale getireceğiz falan filan dediği rakam 46 bin. TOKİ'den gelen açıklama %15 civarında. O da daha somutlaşmış, anahtar teslim edilmiş sayı değil bu. Anahtar teslimini hazır hale getireceğiz falan filan lafı yuvarlaya yuvarlaya götürüyor. Bunlardan bahsetmiyor. Gidiyor teslim ettiği, anahtarını verdiği evleri gösteriyor. Çadırlarda, konteynerlarda yaşayan, söz verildiği halde hala konutlarını teslim alamayan insanlarla şöyle oturup bir dertleşmiyor. Bir çadır kentte, bir konteynerların olduğu yerde gördünüz mü insanları şöyle davet edip dinlediğini, konuştuğunu? Yok. Ve daha da vahim arkadaşlar, seçim kampanyası tamamen ne üzerine biliyor musunuz? Diyor ki biz yoksak hizmet yok. Eğer AK Partili belediyeler, belediye başkanları seçimi kazanamazsa bizden hizmet beklemeyin diyor. Biz yoksak doğalgazı göremezsiniz diyor. Daha 2 gün önce demedi mi ya Ordu'da? Tehdit ediyor, tehdit. Ya arkadaş, yıllardır Ordu Belediyesi AK Parti'de değil mi? Kaç yıldır? 20 yıldır. 20 yıldır doğalgazı götürmemiş bazı yerlere. Ne diyor? Bu yerel seçimlerde oyu bana vermezsen, benim belediye başkanımı desteklemezsen doğalgazı göremezsin diyor. Zaten görememişler ki 20 yıldır. Merkezi hükümette iktidar benim, belediye benden olmazsa şehrimize hizmet beklemeyin diyor. Hani tabir vardır. Ne derler? Aba altından soba gösteriyor değil mi? Artık Erdoğan sopayı öyle aba altından falan göstermiyor. Elinde sopayı sallaya sallaya şehir şehir dolaşıyor. Gittiği her yerde bir de nakarat var değil mi? Tek millet. Tamam, önemli bir kavramdır ama zihin dünyasında ne var? O tek millet dediği sadece kendisine oy verenler. Onun zihin dünyasında kendisine destek vermiyorsa o tek millet kavramının içinde yok. İlk Hatay'da dedi değil mi? İlk ziyaret ettiği illerden birisiydi. İşte dedi Hatay'da olmadı dedi. Olmuyor dedi. Ya depreme maruz kalan 11 ilden 10'unda belediye kendisinde. Bir tek Hatay'da muhalefette geliyor, Hatay'da onu söylüyor. Onu söyledi, ben ertesi gün Kahramanmaraş'taydım. Bir sonraki günde Adıyaman'daydım. Kahramanmaraş'ta insanlar feryat ediyor. Adıyaman'da feryat ediyor. Başkanım diyorlar. Tamam Hatay'da öyle de. Kahramanmaraş'ta belediye onda. Adıyaman'da da belediye onda. Buraya da bir şeyler gelmedi diyorlar. Burada da olmadı diyorlar. Erdoğan ne yaptı biliyor musunuz? Bu yeni ortaklarının diline artık uyum sağladı. Tehdide, şantaja alıştı. Çünkü bana arkadaşını söyle, ben sana kim olduğunu söyleyeyim derler değil mi? O yeni yol arkadaşları var ya, O yeni yol arkadaşları var ya, bir yanında 28 Şubatçılar, bir yanında o mafya çetelerin hamileri. İşte onlarla dolaşa dolaşa zihin farklı bir yere doğru kaydı gitti. Ve ben buradan kendisine sesleniyorum. Sayın Erdoğan, hiç boşuna tehditle, şantajla kendinizi yormayın. Bizim vatandaşlarımız bunlara yıllarca maruz kaldılar. Yıllar öncesinden bizim insanımız tanır bu dili. 90'ların karanlığından beri bilir. Küçük ortağınızdan biliyor bu dili. Küçük ortağınızın kol kanat gerdiklerinden biliyor bu tehditleri, şantajları. Sayın Erdoğan, hiç boşuna yorulmayın. Vatandaş bu şantaj siyasetini gayet iyi biliyor. Vatandaş bu sesten, bu tehditten korkmuyor. İnşallah diyorum ya bakın bu seçimler arkadaşlar sadece belediye başkanlarının seçildiği seçim olmayacak. Hep beraber göreceğiz. Vatandaşlarımız Türkiye'nin dört bir yanında şu sarı kartı alacak, bu iktidara gösterecek. Yanlış yoldasın diyecek. Aklını başına al diyecek. Şimdi genel seçim gibi zannediyorlar. Ülkeyi gereriz, kutuplaştırırız. 50+1'i cebimize koyduk mu hiç kimseye de hesap vermeyiz. Anayasayı da çiğneriz. Vurdum duymaz bir şekilde yolumuza devam ederiz zannediyorlar. Yerel seçimler öyle değil. Yerel seçimlerde 50+1 mecburiyeti falan yok. Yerel seçimlerde ipi bir santim de olsa önde göğüsleyen seçimi alıyor. Ve Türkiye'nin dört bir yanında çok farklı tablolar göreceğiz inşallah. Vatandaşlarımız diyecek ki ya sen beni tehdit et, şantaj yap ama ben dinlerim, söyleyeceğimizde sandıkta söylerim diyecek. Değerli arkadaşlar bakın, yerel seçimler denince Türkiye'de herkesin aklına maalesef, herkes derken böyle siyasi kadroların içerisinde aklına gelen tek bir konu var. Üzülerek söylüyorum. Rant, haksız rant. İdeolojik zıtlıklar, siyasi görüş ayrılıkları fark etmiyor. Çoğu muhalefetin de zihnine yerleşmiş habis bir zihniyet bu. İktidarıyla muhalefetiyle yerel seçimlerdeki matematikleri şöyle. Onlar için belediyecilik eşittir komisyonla plaza dikilecek boş arsa. Onlar için belediyecilik eşittir eşe dosta dağıtılacak ruhsatlar. Onlar için belediyecilik eşittir partililere verilecek ihaleler, makamlara atanacak partililer, istifade edecek meclis üyeleri. Belediyecilikten anladıkları bu. Onun için kavga gürültüyle gidiyor. Onun için bu aday tespit süreçlerinde sandalyeler havada uçuşuyor, yumruklar vuruşuyor. Rant kavgası, rant o gördüğünüz bir siyasi çekişme değil. Rantın peşinen paylaşılma kavgası. Görüyoruz. İstanbul'da bir kişi aday olmuyor, Ankara'dan sesler yükseliyor. 40 yıllık partiler bu uğurda partilerinden uzaklaşıyor. Şuraya neden bu aday gösterilmedi tartışmaları var. Bozuk yollardan, kaldırımlardan bahseden yok. Şuradaki kişi bilmem kimin adamı, ben onu istemem tartışmaları var. Sahipsiz sokak hayvanlarından bahseden yok. O ilçeye bizim şu arkadaş atanacaktı var. Gelmeyen otobüslerden, kalabalık toplu taşıma araçlarından bahseden yok. Değerli arkadaşlar, bakın iktidarıyla, muhalefetiyle yerel seçimlerdeki hesaplarda halk yok, millet yok, hizmet yok. İşte o yüzden değerli arkadaşlar biz buradayız. İşte o yüzden Deva Partisi burada. Hiçbir tehditten, şantajdan korkmadan buradayız. Dimdik, alnımız ak bir şekilde buradayız.
Seçimleri kazandığımız her yerde DEVA belediyeleriyle demokrasi nasıl yerelden yükselir, tüm ülkeye bunu göstermek için buradayız. Ve inşallah DEVA belediyeleriyle bu ülkenin o sınırlı kaynakları nasıl yerinde ve isabetli harcanır, isabetli harcandığında bir şeyin nasıl ayağa kalkar göstereceğiz. Göstereceğiz ki genel seçimlerden sonra bu ülkeyi nasıl ayağa kaldıracağımızı tüm millet duysun, görsün, şahit olsun. Değerli arkadaşlar, biz seçimler geliyor diye değil, bundan ta 2 sene önce yerel yönetimler ve şehircilikle ilgili eylem planımızı ortaya koyduk. Seçim geliyor diye apar topar değil, 2 sene önce belediyecilik anlayışımızı böyle karınca duası gibi ince ince yazılarla nakış işler gibi işledik. Dünya aleme ilan ettik. Biz iyi yönetiriz, etkin yönetiriz dedik. Bununla da kalmadık. Türkiye'de bir ilki yaptık. DEVA Belediyeciliğinin etik kurallar bildirgesini hazırladık. Bu Türkiye'de bir ilk arkadaşlar. 100. yılını tamamlamış Cumhuriyet'te bir ilk. Hiçbir siyasi partinin aklına böyle bir şey gelmemiş. Bakın tam 3 sayfa halinde bizim belediye başkanlarımızın seçilmelerinden sonra belediyeyi hangi ahlaki kurallara göre yöneteceklerinin bütün detayları burada yazıyor. Çünkü biz belediyecilik deyince gözünde dolar, euro işaretleri oluşanlardan değiliz. Biz belediyecilik deyince hakkaniyetli hizmet anlayan bir siyasi partiyiz. Biz belediyecilik deyince ahlaki kurallara uygun, şeffaf, hesap verebilir bir yönetim anlayışına sahip olan bir siyasi partiyiz. Evet değerli arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten bu seçim çok önemli. Özellikle Deva Partisi için çok önemli. Niçin biliyor musunuz? Evet, biz partimizi bir kurucu kadroyla yola çıkardık. Neredeyse 4 yıl oldu. Burada bu salonda 9 Mart 2020 tarihinde 90 kişilik kurucu kadromuzla yola çıktık. Arkasından teşkilatlarımızı oluşturduk. 81 ilde, 650 ilçede teşkilat oluşturduk. Arkadan üye kayıtlarına başladık. Üye kayıtları ilçelere yapılıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla genel merkez, teşkilat kadromuz ve üyelerimiz oluştu. Ancak şu anda Türkiye'de bugün itibariyle Deva Partisi'ne ben oy verdim, seçimlerde pusulada DEVA logosunun altına evet mührünü bastım diyebilen bir vatandaşımız yok. Çünkü genel seçimlere biz ortak listelerle girdik. İlk defa bu seçimde kendi ismimizle, kendi logomuzla ve kendi adaylarımızla seçime giriyoruz. Dolayısıyla ilk defa bu seçimde değerli arkadaşlar vatandaşlarımızla bir bağ kuracağız. Bu teşkilat üyeliği bağı değil ya da parti üyeliği bağı değil, onun daha da dışında bir kitleyle seçmen bağı kuracağız. Bu ilk olacak bizim için. Ve bu seçmenlerimizle kuracağımız bağ çok çok kıymetli bir bağ olacak. Yani seçim günü sandıkların başına gidip o kapalı korumalı alana girip perdeyi çekip herkes bir vicdanıyla baş başa kalıyor ya. Oy pusulasını alıp vicdanının sesi nereden yanaysa onu dinleyip evet mührünü, tercih mührünü basıyor ya. İşte ilk defa o seçimlerde vatandaşlarımızla biz o gönül bağını kurmuş olacağız. Vatandaşlarımızın vicdanının sesiyle partimiz arasında ilk defa o bağ kurulmuş olacak. Dolayısıyla genel merkez, teşkilatlarımız, üyelerimiz ve seçmenlerimiz diye artık bir kitlemiz olacak. Ve bu kitle her beldede, her ilçede, her ilde, her büyük şehirde. Ama küçük ama büyük.
Ama bizim bir çekirdek seçmen kitlemiz olacak. Ve o bizim için çok çok değerli olacak. O kitleye böyle gözümüz gibi bakacağız. Ve o kitlemizi bir sonraki genel seçimlere doğru halka halka büyüte büyüte devam edeceğiz. Nasıl bir kar topu oluştururken küçükten başlarsınız, onu yuvarlaya yuvarlaya büyütürsünüz. Aynı o şekilde o kitlemizi bir sonraki genel seçimlere büyüterek götüreceğiz. Dolayısıyla bu seçimler bizim için son derece önemli. Yerel seçimlerde elde edeceğimiz sonuçlar, kazanacağımız belediyeler, belediye meclis üyelikleri, bunların hepsi çok çok kıymetli. Evet. Ancak değerli arkadaşlar, unutmayalım ki bu seçimler yerel seçimler. Halbuki Deva Partisi'nin iddiası sadece belediyeleri yönetmekten ibaret değil. Deva Partisi'nin iddiası bu ülkenin iktidarı olmak. Çünkü biliyoruz ki bizden başka adaletle, hukukla, gerçek anlamda rasyonel bir ekonomi anlayışıyla bu ülkeyi yönetecek, yönetebilecek bir başka siyasi parti yok. Gördük, tanıdık hepsini. Ülkeyi yönetmeye ben adayım diyen, muhalefette olan partilerle masada da oturduk. Daha iyi tanıdık birbirimizi. Yok. Onun için bizim sorumluluğumuz çok büyük. Evet, 31 Mart seçimleri önemli ama bizim asıl büyük ve nihai hedefimiz bu ülkenin iktidarı olmak. Ve bu büyük ve önemli hedefi hiçbir zaman gözden kaçırmayacağız. Evet, iktidar olacağız ama o iktidar gücünü eline alıp da sopa diye sallayanlardan olmayacağız. İktidar olup o iktidarın gücünü bu ülkede gerçek anlamda hukuk devletini inşa etmek için kullanacağız. Gerçek anlamda hak, adalet yerine gelsin diye kullanacağız. Gerçek anlamda bu insanların yüzü gülsün, her alanda adil bir sistem bu ülkeye gelsin diye o iktidarın gücünü kullanacağız. Bunun için yola çıktık. Dolayısıyla hedefimizi hep böyle iki aşamalı düşünmek zorundayız. Birinci aşama yerel seçimler 31 Mart. Mümkün olan en iyi sonuçlar her yerde ama yerel seçimlerden sonra kazanan başkanlarımız derhal çalışmaya başlayacak. Biz de parti olarak hemen bir sonraki hedefe kilitlenip bir sonraki büyük hedefimize asıl genel seçimlerde bu ülkenin iktidarı olmak için çalışmaya yoğun bir şekilde devam edeceğiz. Çarşamba günü sabah erkenden düşeceğiz yollara arkadaşlar. Hemen çalışmaya başlayacağız sahada. Bütün teşkilatımız boşluk bırakmadan. Bütün teşkilatımız adaylarımıza beraber olacak. Bütün genel merkez kurulu üyelerimiz adaylarımıza beraber olacak. Zaten 40 günlük bir kampanya sürecinden bahsediyoruz. Şu anda bundan önemli bir şey yok. Hani Allah korusun çok ciddi bir sağlık durumu falan olur da hani tamam, hani sağlık söz konusu olunca bir şey diyemiyoruz ama onun haricinde mazereti yok. Çünkü kaçırdığımız bir günün telafisi yok. Belki elini sıkarak desteğini alabileceğimiz bir vatandaşın o elini sıkmadığımız için desteğini kaçırıyorsak bunun telafisi yok. Onun için ben bugün arkadaşlar sizden bir söz almak istiyorum. 40 gün boyunca çarşamba günü sabah başlayıp 30 Mart akşamına kadar kapı kapı dolaşacak mıyız? Söz mü? Girilmedik cadde, girilmedik sokak bırakmayacağız, söz mü? Her mahallede DEVA'nın bayrağını dalgalandıracağız, söz mü? Ayaklarımızın altı su toplayana kadar çalışacağız, söz mü? Başkan adaylarımız şimdiden Türkiye'mize hayırlı olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Sağ olun, var olun.
Deva Partisi.